Utku senden üstün performans bekliyorum.
Utku sevgilin izliyor bak.
Sevgilim yaptık lan! Aa bu.
Geçtim.
Ulan bu şey mi?
Yine yangınlar yine ben.
Gün alıyorum işte 25'im 26'dan gün alıyorum.
Delirdim oğlum, delirdim lan.
Deli evin başımıza yıktın deli.
Asla kazanabileceğimiz bir ortam varsa kazanmak için savaşacağız.
Anladın mı? İlk alanda düşen bu arada kim vardı? Az önce Conjure sen gittin değil mi?
Hayır hayır.
Barış abi ne yapıyorsun?
Kime?
Aile yayını hocam. Bak çoluk çocuk insanlar izliyor.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Ha.
Beyler bak.
Ayıp oluyor hocam.
İki tane insan birleşmiş.
İki keklik bir kayada ötüyor.
Lan bisiklet. Bisikleti öldürün.
Arkadaşlar birazcık odaklanmam lazım. Chat kusura bakmayın, bakmayacağım bir süre.
Hakkını helal et.
Hayır. Ya!
Abi dursana.
Geri bas lan.
Geri bas lan.
Geri bas lan.
Geri bas lan.
Bir girişimiz oldu.
Bir de çıkışımız oldu.
Aa düzeldim lan. Lan tam düzelmiştim.
Tam geçiyor diyorum tekrar geliyor. Tam geçiyor bitiyor diyorum tekrar geliyor.
Sağdan gitsenize sağdan. Tık.
Böyle maymun ederim adamı. Böyle maymun ederim. Hadi bakayım devam et hadi.
Ağlama hadi oyna.
Ben kurtardım seni, ben kurtardım seni. Hayır, hayır. Çok iyisin.
Bak çok iyisin ha. Barış abi kazanmak istiyor musun?
Niye?
100 lira internette fişini çekerim.
<laughs> Salak.
Salak yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Selim abi nerede? Selim abi gördünüz mü? Selim abi gören oldu mu?
Bak gir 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 Karaman gelme Karaman Karaman Karaman.
İbo giderken bana çelme takma.
Kardeşim hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol.
Tamam.
Abla arabayı hareket edince inmiyor.